Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte buradaki traktörü açacağız arkadaşlar. Ben bunun içine hayvanlarımı koyup hani böyle oyunlarda falan gezdireyim diye aldım arkadaşlar. Ve bu videonun şeyi bakın buradaki yazıdan okuduğunuz üzere melek, işte melek ne? Balık mı var bunun içinde? Bakın. Bu bir kelebek arkadaşlar. Neden böyle yattım sorarsanız, bu kelebek hiç uçmuyor. Evde de hiç uçmadı. Ya bu, kanadında hiçbir sorun yok. Öyle yerde yerde sürünüyor. Elimize koyuyoruz, elimizde falan gidiyor. Çok uysal bu kelebek arkadaşlar. Adı da Melek. Bembeyaz çünkü. Bir de kafasında o kadar güzel tüyler var ki arkadaşlar. Çok. Evet arkadaşlar, çok tatlı bu boynundaki tüyleri çok güzel. Biraz da dökülüyor ama sorun değil. Çok az dökülüyor. Evet, şimdi Meleği biz bırakalım ve bu videonun ana oyuncusu traktörümüze geçelim. Şimdi traktörü açalım. Tabii nasıl açacaksam. Arkadaşlar bir videoyu durduracağız. Bir videoyu durduracağız arkadaşlar. Ben bir makas alıp geleceğim. Evet arkadaşlar, makas aldım. Şimdi deniyoruz. İnşallah traktörü kesmem. Şuradan açayım, daha kolay olsun benim için. Açamıyorum. Bunu açmayı deniyorum ve beceriksizliğimi burada da konuşturuyorum arkadaşlar. <laughs> Siz bu şeyde yormak istemiyorum arkadaşlar. Videoyu durduracağız. Arkadaşlar biz çok şapşalmışız, aptalmışız yani. Çok safmışız. Burada güzel açma yeri var. Biz gidiyoruz buradan açmaya çalışıyoruz. Buraları yırtıyoruz. Buradan ne güzel açtık. Bakın, bakar mısınız arkadaşlar? Allah'ım. Çok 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 aptalız. İlk başta bakın şöyle bir hayvanlara koyacağımız kafes çıktı. Ve bu böyle oynuyor. Ve evet arkadaşlar, bu da traktörümüz. Şuradan şimdi birleştirelim bunu. Bakın arkadaşlar, çok güzel. Bunu nereden aldığımı da size söyleyeceğim arkadaşlar. Bunu ben BİM'den aldım ve uygun fiyatlıydı bence yani. Bir de arkadaşlar çok güzel kamyonet sesi de çıkıyor böyle. Bakın. Çok eğlenceli arkadaşlar. Böyle döndüğünde bu da dönüyor. Çok güzel. 20 liraya aldım bence yani bu fiyata göre uygun yani. Bunların çok azıcık daha orijinali daha pahalı arkadaşlar. Bence çok iyi. Şimdi durduruyoruz. Yine durduruyoruz ve başka bir oyuncak alıp geliyorum. Evet arkadaşlar, bakın getirdim. Ceylan getirdim. Çok güzel oldu arkadaşlar. Benim bu boylarda minik bir insanım yok ama zaten olmasa da olur. Çok iyi. Çok eğlenceli değil mi Poyraz?
Evet.
Bence hem kızlar da beğenebilir. Ben kızım bunu aldım. Poyraz sen erkeksin. Ben yani.
Hı hı.
Evet, çok güzel bir oyuncakmış gerçekten. Siz de bitmeden bence alın diyorum arkadaşlar. Çok güzel bir oyuncak. Bir de bu biraz daha büyük bir oyuncak. İçine bile sığdı yani küçükler. Sizin belki çiftlik oyuncaklarınız daha çok vardır. Onları hepsini koyabilirsiniz arkadaşlar. Çok beğendik biz Poyraz'la bunu. Her gün oynayacağız arkadaşlar. Hatta belki kelebeğimiz Meleği bile taşıyabiliriz bunun içinde, değil mi Poyraz? <laughs>
Hı hı.
Evet arkadaşlar, bugünlük videomuz bu kadardı. İzlediğiniz için teşekkür ederiz arkadaşlar. Kanalımıza abone olmayı ve like atmayı unutmayın arkadaşlar. Sizi çok seviyoruz. Bir sonraki videoya kadar sizi çok özleyeceğiz. Hoşçakalın.